Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Uzun zamandan sonra yine tekrar aranızdayız. Video yapmamamın sebebi, biliyorsunuz en son videomda sesim gitmişti. Bir rahatsızlık geçirdim. Şu an Allah'a şükürler olsun iyiyim. Ölmedim. Buradayım. Ölmeye de niyetim yok. Ne zaman zaferi kazanacağım o zaman bırakacağım. Şimdi arkadaşlar, tabi şimdi bu kafaları gövdesinden büyük olan Özkaya ailesi tabi yine saldırmaya başladı tabi. İşte bizim tarafı arıyorlar tabi, işte annemi babamı aramışlar. Öyle diyor. Annem de diyor ki beni çocukla vurdu. Ya diyor sen videolarını kaldır, işte videolarını sil. Çocuğun işte hastalanmış, videolarını izliyormuş. İşte hastaneye düşmüş. Bunu hala beni çocuğumla vurmanın peşinde. Ya diyorum ki kendi kendime diyorum ki yani bak şöyle diyorum ya, hani lan bırakayım diyorum, hani tamam uğraşmayayım diyorum. Ama bana diyorlar ki bu sefer de derler ki yani ha, korktu bu ya. Bu zaten haksızdı, bak görüyor musun? Ne oldu bak sustu. Bana diyor ki videoları sil. Videoları silmezsen işte seni mahkemeye vereceklermiş. İşte sana dava açacaklarmış. İşte sen hakaret ediyorsun. <laughs> Ya ben ne hakaret ediyorum ya? Çocuğum izleyecek tabii. İzleyecek tabii çünkü çocuğu bana düşman ettiniz. Çocuğa yaklaştırmıyorsun ki. Çocuğa yaklaşamıyorum. Özkaya ailesi, yani Vahit Özkaya. Kafası gövdesinden büyük olan Vahit. Şimdi ben beni şikayet edecekler falan filan diyor annem. Şimdi ya bak bir de diyor ki sen işte bak bir de diyorlarmış ki sen yalancısın, yalan söylüyorsun, hala da iftira atıyorsun. Ulan arkadaş, ulan ben yalancı olsam, ben hala daha yalan atsam, ulan şuraya ya, yani YouTube kanalına nasıl video atarım ya? Ya nasıl bir mantık var ya? Nasıl bir akıl var ya?
Benim doğru söylediğimi siz hepiniz biliyorsunuz. Ben çünkü doğru söylüyorum. Ama sizde nasıl bir şey var biliyor musunuz? Siz şu an kaçmanın peşindesin. Nasıl kaçmanın peşinde biliyor musun? Yani öyle bir şeysin ki ya bu benim kızımı kötülemesin. Tamam işte boşandılar ama hala benim kızımı kötülüyor. Şöyle böyle sen onu kurtarmanın peşindesin. Allah Allah. Ya sonra da bana diyorsun ki orada burada ya yalan söylüyor, yalan konuşuyor bu hala. Vahit Özkaya bak benim yalan söylemediğimi çok iyi biliyorsun. Ben yalan söylemem. Yalan konuşmam. Benim ailemden bir çare bulmaya da mücadele ve çaba gösterme. Seni çünkü onlar da kurtaramayacak. Seni hiç kimse kurtaramayacak elimden. Ya bir de diyormuş ki benimle gelip konuşma. Lan sen kimsin oğlum ya? Lan oğlum seni adam yerine koysam karşına çıkardım. Ulan bir kere ben seninle ne konuşacağım? Ben senin kızına boşanma davası açmışım. Açmamın sebeplerini mahkemede sunmuşum. Sen adam olsaydın zaten benim karşıma çıkar. Ya bir dakika gel buraya, sen böyle böyle şeyler sunuyorsun. Ya bunlar hiç yani iyi bir şeyler değil. Bunun aslı ve astarı nedir? <laughs> Böyle bir şey demedim ki ya. Lan sen kimsin ben senin karşına çıkacağım da böyle bir konuşma veyahut da kendimi haklama durumuna düşüreceğim. Şimdi benim de anamda bir mücadele var. Sanki beni düşünüyormuş gibi. Lan beni arkadan bıçakladınız. Ulan gelmiş bana diyor ki videoları sil. Aslında bunun sebebi ne biliyor musunuz? Lan bizi işte biz rezil insanları biz daha rezil etme. Bir de diyor ki sen yalan söylüyorsun. Hala yalan konuşuyorsun. Benim yalan konuşup konuşmadığımı göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Ya işte bir de diyorlar ki bu uzun zamandır video yapmadı. Herhalde bunu tehdit ettiler. Bir yerde sıkıştırdılar. Oğlum beni kimse tehdit edemez. Bana hiç kimse de elini kolunu bile kaldıramaz. Bak bunu bil. Vahit. Vahit Özkaya. Kafası gövdesinden büyük olan Vahit Özkaya. Hele sen beni hiçbir şekilde susturamazsın. Şimdi böyle sesim yerine geldi. Çok gür çıkıyor gerçekten yani. Sesim iyi.
Sesim çok güzel yerinde. Şimdi iftira atıyormuş. <laughs> Lan oğlum ben burada isim verdim lan. İsim verdim. İsimler verdim. Lan ben lan nasıl bir insansın ya? Bunu kimse yapamaz. İftira atarsın ama isim vererek atamazsın ya. İmkansız bir şey. Ben burada hani bir şey söyledim. Hani insan böyle bir duruma geliyor ki yani yanıyor yani. Seni yakıyorlar. Hala da üstüne oynuyorlar ya, artık sen böyle patlıyorsun yani. O duruma geliyor. İşte ben o duruma geldim. Şimdi ben o durumdayım. Hadi beni şimdi durdur. Ben önceki videolarımda şunu söyledim. Benim durma sebebim tek bir noktaya bağlı. Kafaları gövdesinden büyük olan Özkaya. Vahit Özkaya. Geleceksin. Benden özür dileyeceksin. Ayaklarıma kapanacaksın. Diyeceksin ki yapma etme. Biz sana 1,5 senedir ızdırap çektirdik diye kabul edeceksin. Ben seni affedeceğim. Senin kızın ya diyor ki bir de diyormuş ki beni her yerde ismimi çıkarttı. Beni rezil etti ya lan. Sen zaten baştan rezilmişsin ya. Sen baştan rezildin. Bak ben bir daha söylüyorum. Senin kendi köyünde seni çok iyi tanıyanlar var. Vahit Özkaya. Kafası gövdesinden büyük olan Özkaya. Senin kızın kendi köyünü pisleyecek kadar bir karaktersiz bir insan. Senin kızın kendi köyünde de var bağlantıları. Bana saldırma. Kendi kızını böyle bir kenara oturttur de ki olan oldu, biten bitti, artık doğruları konuş da en azından bizim yani ilerimize bakalım ne olacak yani nasıl bunu susturacağız diye bir mücadele ara. Benim ailemi arayaraktan veyahut da beni çocuğumla tehdit ederekten hiçbir yere varamazsın. Beni kimse tehdit edemez oğlum. Ben Allah'tan başka hiç kimseden de korkmam. Kimsenin tehdidine de boyun eğmem, eğdiremezsin. Ben burada konuştum diğer videolarımda da. Varsa öyle o kadar yüreğiniz gelin. Gelin oğlum yüzüme konuş. Gel beni birebir tehdit et. Şimdi ben iftiralar atıyorum öyle mi? Ben şimdi yalanlar söylüyorum ha, öyle mi? Ben senin kızın bana hainlik yaptı ama ben iftiralar atıyorum.
Şimdi ya hala bir mücadele var ya. Hala bir mücadele var. Bu şimdi Gulyabani Özkaya ailesinin kızı bana demişti ki, ben çok iyi hatırlıyorum, ben unutmam, ben gerizekalı değilim. Siz gerizekalısınız ama ben değilim, ben unutmayacağım. Unutmam da. Bu davayı bitirene kadar sizinle alakalı, sizinle hakkınızdakileri bana yaptıklarınızı da unutmayacağım, onları da unutmayacağım, unutmam. Bir insanı arkasından konuştuğun zaman, bir insanın arkasından konuşacağın zaman bunu çok iyi düşünmen lazım. Vahit Özkaya, sana sesleniyorum. Lan birinin arkasından konuşuyorsan adam olacaksın lan, mert olacaksın. Yani adam olacaksın, adam. Şimdi bunlar nasıl bir şey biliyor musun? 5 vakit namaz, Allah kitap Kur'an, insanlara böyle bir çevrelerine kendilerini sev. O bunlar ya imanlı insanlar, Müslümanlar falan. İşte bunlar yalan söylemez, doğru konuşur. Lan oğlum toplasan 10 tane ev yok lan köyünüzde. Sen anca onlara konuşursun bak. Sen 10 kişiye konuşursun. Ben 1 milyon kişiye konuşurum burada. Haklısın ya. Ara hakkını hadi. Sen bir ara hakkını ara ya. <laughs> Ben size söyledim. Vallahi billahi bak, yemin ediyorum bak. Ben o medet umduğunuz ailem var ya, ben söyledim bağıra bağıra. Çok düşündüm ha, ben 1,5 sene düşündüm. 1,5 sene beni uyuttunuz. Ne oğlum, beni bırakacaktınız. Ben uyuyacaktım orada. Bana hiç dokunmayacaktınız. Şimdi ne oldu? Birine iftira atarken çok iyi düşünmen lazım sonuçlarını. Vahit Özkaya. Kafası gövdesinden büyük olan namuslu Özkaya ailesinden Vahit Özkaya. Erkek mi oldun lan sen? Hala benimle dedim ya, hala bir mücadeleler var. Şimdi senin o namuslu kızın var ya, senin o namuslu kızın, ya ben buna boşanma davası açmışım. Ulan utanmadan benim evimde oturuyorsun. Utanmadan, o zamandan hala bir ümitleriniz var. Çünkü niye? Ya bir salak var, bir keriz. Yani bu başka birine gidemez bu.
Başka biri bunu kabul etmez. Yani ulan susun, bırakın işte, bu bir anda sinire geçer de belki geri gelir. Benim evime saldırdınız, yemedi. Malıma mülküme saldırdınız, yine yemedi. Parama saldırdınız, yine yemedi. Ya dedi ki senin o gulyabani kızın var ya. Bakın arkadaşlar, şimdi şu çakmak. Şu çakmağı şu şekilde bir yere assanız 20 sene gelmesen hareket etmez. Yani gelip de sen buradayken bunu buraya alman lazım ki sen kendin hareket ettirmen lazım. İşte bu namuslu gulyabani, bu vait Özkaya'nın kızı birileri tarafından kumanda ederek yani benim aklımın, benim de gücümün önüne geçmeye çalıştı. Ama olmadı. Her şey terse döndü. <laughs> Bak sizin, ben burada videolar atıyorum. Kısa kısa videolar. Vallahi billahi yemin ediyorum ya. Aklınızı oynatacağım sizin. Aklınızı oynatacaksınız siz. Akıl kalmayacak sizde. Nasıl benim aklımı oynattıysanız bana iftiralar attınız ulan. Bana yalanlar söylediniz. Ulan ben sana bir şey söyleyeyim. Senin kızın, şöyle söylüyorum. Senin köyünde bokluk yuvasındayken cennet yuvasını aldın ama tekrar bokluk yuvasına geldin. Çünkü layık olduğu yer orası. Oğlum 12 sene, 12 sene beni uyutan senin namuslu bir kızın. Maymun gözünü açtı. Maymun gözünü açtı. Ben buna dedi düşman olacağım. Ben rahat edemiyorsam bu da rahat edemiyor. İntikam alacağım dedi bana karşı. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin lan benden intikamı? Lan oğlum önce kendine lan boyuna bir bak. Boyuna bak, boyuna göre hareket et. Boyuna göre insanlara diklen. Bak birine arkadan bıçaklamak istediğin zaman ilk önce onun zaaflarını öğrenmen lazım. Onun zaaflarını öğreneceksin. Sen benim zaaflarımı öğrenemedin. Sen kendi rahatlığından şimdi rahatsız olduğun yere gittiğin için bir korku doğdu sende. Bana diyor yalan söylüyor diyor ya. Bana iftiralar atıyor diyor. Susturun şunu diyor. Ben sana iftiralar atıyorum öyle mi?